Bu dersimizde Xcode üzerinde yeni bir iOS projesi nasıl oluştururuz konusuna değineceğiz. Öncelikle kısaca tekrarlamak gerekirse Xcode sadece iOS veya macOS işletim sistemleri için uygulama geliştirebileceğiniz bir editör. Xcode'u kurduğunuzda iOS veya macOS için ürün geliştirmeye, uygulama geliştirmek için gerekli olan tüm araçları ve SDK'ları otomatik olarak Xcode kurar ve size hazır halde sunar. Bunun için sadece Xcode kurmanız yeterli olacaktır. Xcode üzerinde yeni proje oluşturmak için ilk açıldığında eğer Show this window kısmını işareti kaldırmamışsanız ekranda gördüğünüz pencere açılacaktır. Yani Startup açılacaktır. Burada Create New Xcode Project dediğiniz andan itibaren size Xcode açılacak ve yeni proje türünü soracak. Burada proje türünü belirttikten sonra daha sonradan değiştirmeniz mümkün değil. Öncelikle baştan doğru bir proje seçmeniz gerekecek. Seçebileceğiniz iki ana proje var. iOS uygulamaları için veya OS X yani Mac işletim sistemine uygulama yazacaksanız seçeceğiniz bölümler olacak. Biz iOS uygulamaları oluşturmak istediğimiz için ve bir uygulama oluşturmak istediğimizden dolayı Application seçeneğini seçip bu bölüm içerisinden bir tanesini seçmemiz gerekecek. Burada dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi Master, Page Base veya Single View veya Tab Application seçeneklerinden hepsi aslında temel olarak aynı proje. Yani iOS uygulaması geliştirmek için kullanacağınız projeler. Sadece size bazı şeyleri hazır hale getirecek. Örneğin Master Detail Application seçtiğiniz andan itibaren iPad'lerde gördüğünüz sol tarafta bir menü, orta tarafta görünür alan gibi iki bölüm olarak sunabileceğiniz bu landscape yani yatay olarak kullandığınızda karşınıza çıkacak bir bölüm. Yani birkaç sayfanın size geçişini örnek olarak hazırlayacak ve sunacak. Siz isterseniz bu master üzerine uygulamanızı devam ettirebilirsiniz veya sonradan eklediklerini silip tekrar single page gibi uygulamanızı geliştirebilirsiniz. Bu sebeple baştan seçtiğiniz türe göre size kolaylık sağlayabilir. Biz Single View Application seçeceğiz. Bunun dışında framework veya kütüphane oluşturmak isterseniz seçeneklerden bir tanesi framework ve library seçeneğini seçip bunlardan Cocoa Touch bölümünü framework veya statik kütüphane oluşturmanız mümkün olacak. Other dediğinizde in-app veya empty yani boş proje, size herhangi bir şekilde ön hazırlık yapmadan direkt boş bir proje oluşturacak. Siz Empty oluştursanız da aynı türde proje oluşturmuş oluyorsunuz. Application bölümü içerisinden Game hariç oluşturduğunuzda aynı projeyi seçmiş oluyorsunuz. Aslında temelde Game ile aynı fakat Game Kit bölümü içerisinde size bazı ek işlemleri önceden yapıyor. Yani template tarzında işlemler. Eğer hiçbir template kullanmak isterseniz empty'yi seçebilirsiniz. Biz Single View bölümünü rahatlıkla seçebiliriz ve Next dedikten sonra bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Öncelikle Product Name bölümü. Product Name bölümü içerisinde uygulamanızın ismini belirtmeniz gerekecek. Proje ismini oluşturduktan sonra daha sonra değiştirebilirsiniz. Fakat değiştirmek biraz zor ve sıkıntılı olabilir. Özellikle başlangıç, yeni başlayanlar için. Bu sebeple proje isminizi tanıyabileceğiniz veya App Store attığınızda size sıkıntı yapmayacak bir isim seçmeniz doğru olacaktır. Ben eğitim sebebiyle eğitim alt çizgi 1 olarak seçiyorum. Organizasyon name mevcut hesabınızda Mac'te kullandığınız hesabı otomatik olarak alacak ve buraya yazacak. Siz isterseniz değiştirebilirsiniz. Identifier bölümü ise her uygulamayı unique olarak işaretlemek için kullanılan bir sistem. Burada örnek olarak ki genelde kullanılan Apple'ın da tavsiye ettiği com nokta sizin belirlediğiniz bir isim nokta Swift, hatta nokta sizin belirlediğiniz bir isim olacak. Bundle ise com.oxotraining.swift nokta yukarıda verdiğiniz isim olarak belirtilecek. Bakın ben alt çizgi vermişim, kendisi tire olarak kullanmış. Hiçbir ayıraç kullanmamam doğru olacaktır. Türkçe karakterde dahil olmak üzere. Bu bundle işlemi bizim Apple iOS Developer hesabımızda bu uygulama için oluşturduğumuz provizyon dosyası da karşımıza çıkacak. Bu son konumuz olan App Store için uygulamamızı paketlemek gibi bir konu içerisinde işlenecek. Yani şu anda bundle kısmına çok fazla duyarlı olmanıza gerek yok. Fakat uygulama geliştirirken bu işlemlere dikkat etmeniz lazım. Yani eğitim içerisindeki son bölümü ciddi olarak dikkate almanız gerekecek. Diğer bölüm dil bölümü. Swift daha önceki derslerde de söylediğim gibi yeni olarak iOS 8 ile birlikte sunulmuş olan bir dil. Burada daha önceden kullanılan Objective-C dilini seçebilirsiniz. Yani uygulamanızı geliştirirken kullanacağınız dili seçeceğiniz bölüm olacak. Biz Swift'i seçiyoruz. Burada device bölümü yine önemli bölümlerden bir tanesi. Bunları baştan doğru seçmeniz yine doğru olacaktır. Daha sonradan değişiklik yapabilirsiniz. Dosyaların içerisine girip işaretlenmiş olan şeyleri değiştirebilirsiniz. Fakat tavsiyem yeni bir kullanıcı iseniz bunu baştan belirlemeniz doğru bir davranış olacaktır. Device bölümünü açtığınızda iPad için uygulama geliştiriyorsanız iPad'i seçmeniz gerekecek.
Bu iPhone'larda görünmemesi anlamına gelir. Yani App Store'da gezinti yaptığında iPhone uygulamaları dediğinde siz iPad olarak seçmişseniz sadece iPad'de görünür, diğerlerinde görünmez. İsterseniz Universal olarak seçebilirsiniz. Yani hem iPad uygulaması olarak kullanılsın hem de iPhone'larda kullanılsın olarak iki sürücüyü de seçmek istediğinizde Universal'ı seçmeniz doğru bir davranış olacaktır. Ben iPhone'u seçiyorum. Burada bir tane seçenek var. Use Core Data. Core Data iOS içerisinde kullanabileceğiniz ve SQLite yapısını kullanan ve datalarınızı saklayabileceğiniz bir veri tabanı gibi kullanabileceğiniz bir yapıyı otomatik olarak projenize dahil etsin mi etmesin mi sorusunun cevabı. Biz şu an kullanmayacağımız için bu seçeneği dahil etmiyoruz. Burada sadece bir dipnot vermek açısından söylüyorum. Core Data işleyeceğimiz konular arasında değil. Core Data'yı burada işaretlememişseniz ve uygulamanızın içerisinde kullanmak istiyorsanız daha sonradan siz de dahil edebilirsiniz. Dediğim gibi bu soruların cevabı size sadece hazır halde bir şeyleri sunmak için. Siz daha sonradan da bunlar üzerinde bazılarında değişiklik yapabilirsiniz. Next diye bir sonraki aşamaya geçiyorum ve mevcut projemizi kayıt edeceği işlem. Bu işlem içerisinde Source Control, yani Xcode Source Control'lerden birçoğunu desteklemektedir. Bunları proje amaçlı çalışıyorsanız, yani birden çok kişiyle çalışıyorsanız aynı proje üzerinde bunu source control olarak işaretlemeniz doğru bir davranış olacaktır. Yani bir dosya üzerinde birçok kişi çalışıyorsa bu sizin için kullanacağınız özelliklerden bir tanesi. Fakat tek çalışıyorsanız veya source control'ü kullanmak istemiyorsanız bunu işaretlememeniz doğru olacaktır. Create dediğinizde projeniz oluşturulur ve ekranda gördüğünüz yapı size sunulur. Artık uygulama geliştirmek için her şey hazır diyebiliriz ya da neredeyse her şey hazır diyebiliriz.